Ahmet Süreyya Emin Efendi Hazretlerine Osmanlı'nın sır muhafızı denilmesinin sebebi sizin de söylediğiniz gibi babası dönemin padişahının e, sır katibi ve aynı zamanda da Osmanlı'nın meşhur bir ekol, e, okulu var biliyorsunuz. Enderun-ı Hümayun Mektebi. Emin Bey babasının adı. O yüzden kendisinin adı da Emin. Bir ismi de babasından almış. Emin Bey aynı zamanda da Enderun-ı Hümayun katibi. Ve bu öğrendiği sırları e, Ahmet Süreyya Emin Efendi Hazretlerine devrediyor ve bir şeyh efendi çok ilginçtir ki askeri fabrikada çalışıp bir savaş makinesi yapacak.
Hmm.
Onu birazdan anlatacağız. O yüzden ona sır muhafızı diyoruz ve Sultan ikinci. Abdülhamit Han Han'ın danışmanlığını da yapıyor Ahmet Süreyya Emin Efendi Hazretleri. Diyor ki kendisi, e, hak dostları diyor, hep bölümler boyunca konuştuk biliyorsunuz. Onların diyor ruhları bedenleriyle irtibatlıdır. Onlar istedikleri zaman bedenlerini kendilerine çağırabilirler ya da ruhları e, bedenlerini çağırabilir. Yani bir irtibat, kopmaz bir irtibat var diyor. Dolayısıyla bu diyor fakiri de vefatından sonra ister kırk gün sonra, ama kırk gün bekleyin demiş. Bu kırkın bir hikmeti vardır illaki, araştırmak lazım.
Hmm.
İster iki üç sene sonra kabrimi açın, bir bakın ben orada duruyor muyum durmuyor muyum? O zaman diyor karar verirsiniz diyor evliya olup olmadığıma demiş. Hazret böyle bir celalli de konuşmuş. Vefatından bazı kaynaklara göre elli gün sonra, bazı kaynaklara göre de bir buçuk iki yıl sonra kabri şerifini açmışlar. Çok ilginç bir manzarayla karşılaşmışlar. Ee, Hazretin tabi e, tarikat emanetlerini diyeyim, hırkasını ve tacını da yanına koymuşlar defnederken, yani kefeninin yanına koymuşlar.
Hmm.
Onlar duruyormuş sadece mezarın içinde. Bir de gül yaprakları var, kendi yok.
Aa, çok enteresan.
Zaten beni bulamazsınız demiş ya Hazret.
Demiş. Vay, bakın bakalım.
Ve sırra kadem bastığı söyleniyor ve kaynaklarda anlatılan, şahitlerin anlattıkları var. Çünkü şöyle rüya görenler var. Siz de bu işe çok meraklısınız biliyorum. Anlatmak zamanında da rüyalar konuşuluyor. Rüyalarında onu, nakl, rüyalarında onunla alakalı nakli kubur yapıldığı, yani manen Ahmet Süreyya Emin Efendi Hazretlerinin o şu anda istirahat ettiğini düşündüğümüz, ama tabii oraya da teşrif edip geliyordur. Oraya da illaki gidip fatihalarını okusunlar, orada dualarını etsin insanlarımız, orada değil de zannetmesinler. Yani oraya da teşrif ediyordur, geliyordur zaman zaman ama nakli kubur yapıldığı, oradan naaşının Medine'ye, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin oraya Cennetül Baki'ye e, manen götürülüp sırlandığı konuşuluyor efendim.
Hmm.
Bu yaptığı savaş makinesiyle ilgili de birkaç cümle edeyim isterseniz.
Çok seviniriz. Yapmış mı gerçekten?
Tabii yapmış, fotoğrafı da var. Hatta rejiye de emanet ettik fotoğrafı. O fotoğrafı da tabii yayınlayacaklardır inşallah.
Öyle mi? Aa, veriyorlar o zaman şu anda yayına.
Ee, bir top yapıyor efendim. Seri atışlı bir top yapıyor kendisi. Bu e, Zeytinburnu'ndaki silah fabrikasında ikinci. Abdülhamit'in emriyle yapılıyor bu top. Daha sonra bunun seri imalatına geçiliyor. Fotoğrafı da var. Bugün de o topun bir numunesi Harbiye Müzesi'nde sergileniyor efendim. Bu arada e, Fransızlar ve Almanlar birbirlerine düşüyorlar. Çünkü diyorlar ki biz bunu Ahmet Süreyya Emin Efendi'den patentini isteyelim, bize üretsin. Tabii Ahmet Süreyya Emin Efendi böyle bir şeye asla izin vermiyor ve karşı çıkıyor. Ama birbirlerine düşmelerinin sebebi şu: bu topu sen, sen seri üretimine geçersin, ben seri üretime geçerim diye Fransız şirketi ve Alman şirketi birbirlerine düşmüşler. Ama neticede e, Alman firması kendisinin vefatından sonra bu planlara ulaştığı, bu tam kesin değil ama planlara ulaştığı ve Alman top fabrikasında bu topun da seri üretime onların da geçtiği konuşuluyor efendim. Ama Sultan ikinci. Abdülhamit Han devrinde Osmanlı ordusu için bu top e, üretilmiş. Yani Osmanlı ordusu kullanmış bunu.
Üretilmiş. Hatta müzede diyorsun.
Hatta Fransızlar şu konuda yardım istiyorlar. Aklıma gelmişken hemen onu da söyleyeyim. Eskiden toplar ateşlendiği zaman geri tepme yapıyorlarmış. Ahmet Süreyya Emin Efendi Hazretleri bu fizik ve matematik bilgisiyle bu soruna da bir çare bulmuş. Çünkü geri tepmeler o topu ateşleyenin yaralanmasına, hatta ölmesine sebebiyet veriyor. Böyle büyük bir sorunu da ortadan kaldırmış o teknik bilgisiyle.